Var mı hayalini söylemek isteyen, çok böyle bir şey, ileride şunu yapmak istiyorum diyen?
Yani...
Burcu, var mı bir hayalin?
Muhakkak vardır tabii.
Dünya çapında bir oyuncu olmak yani büyük ihtimalle. İnşallah. Peki.
Paraşütsüz atlamak.
Paraşütsüz atlamak. Aa, büyük hayal. Büyük hayal. Bir kere atlayacaksın. Tek hayalini o gün
Zir zirvede bırakıyor.
Zirvede bırakacaksın yani. Bir daha hayalini de anlatamayacaksın zaten kimseye. Benim şöyle bir hayalimi gerçekleştirdim diye.
Efsane olur ama.
Peki Özge, teşekkür ederim mi artık sana?
Ee, teşekkür ederim ama son bir soru şeref meselesiyle ilgili tüm e, ekibe bir soru sormak istiyorum ben.
Evet.
Şeref meselesi diğer dizilerden ayıran en büyük özellik ne?
Şeref meselesini diğer cümlelerden ayıran...
Dizilerden.
Hayır, Dizilerden.
Ha, dizilerden. Oğlum ben bu, bu işi yapıyorum, bir tek ben anlamıyorum ne, ne konuşulduğunu.
Reklam alanında...
diğer, diğer dizilerden ayıran en önemli özelliği ne? Kerem sence ne?
Ee...
Abi artık espri yapamıyorum senin şeylerin üzerine. Senin fan kulübün var. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Unutma lafını.
Yan yana gelmesi.
Fan kulüplere buradan sesleneyim. Nur Bozar değil mi? Nur Bozar diye bir e, arkadaşımız yani şeyden o e,
o bu tarz benim.
Bu tarz benimden e, ayrıldı. Yani çıktı daha doğrusu herhalde, bilmiyorum, ben çok izleyemediğim için. Onun fan kulübü benim Instagram'a çok fazla yazdılar. Nur Bozar'ı al, programa al, al, al diye. Ben buradan fan kulüplere şunu söyleyeyim. Arkadaşlar, bizim konuklarımız bir hafta öncesinden belli olmuyor. Bizim konuklarımız iki ay önceden belli oluyor. Çünkü filmler iki ay önceden belli oluyor. Onun için de bizim bundan sonraki bir, bir, bir buçuk aylık konuklarımız belli. Yani ondan dolayı kusura bakmayın diye söyleyeyim. Yoksa alacağız tabii ki, alırız. Niye almayalım? Biz de çok isteriz. Ama öyle bir durumumuz var. Evet. Dizilerden ayıran özellik ne? Diğer dizilerde. Nasıl bağlıyorum her şeyi.
Son anda unutmadın abi.
Oradan oraya. Allah yardım ediyor vallahi.
Aynen, ben de şaşırdım. Geri geldik.
Şu konudan şuraya geldik.
Geri geldik.
Bak Kerem konuşuyor, herkes konuşuyor, duyamıyoruz.
Evet.
Um, yani şey diyeceğim, sonuçta bir İtalyan dizisinin uyarlaması, o yüzden e, hikayesi bayağı...
Yazıyor galiba.
<laughs> Ee, şey bayağı güzel bir hikayesi, yani gerçekten hikayesi çok... <laughs> Hikaye çok güzel. Evet, tamam.
Benim Kerem'in yanına gitmem lazım. Benim Kerem'in yanına gitmem lazım.
Kerem'in yanına gitmen lazım. Tabii, alıştırma. Peki biz anladık. Hani özetinde ne olduğunu tahmin edebiliyoruz.
Aha.
Devam etmek istiyorsan buyurun.
Etmeyeyim ya.
Etme. Allah'ım ya.
Ya samimiyetidir bence ya.
Samimiyeti.
Aynen.
İyi bir takım, iyi bir beyin takımı var.
tek tek bir şey değil zaten yani.
Bence de iyi
Hani bence...
Bak bu dizide şöyle bir şey var. Onu ben merak ediyorum.
Bir kere müzikler çok böyle İtalyan bir müzisyenin yaptığı müzikler.
Orijinal zaten.
Bize çok alışık, alışık olmadığımız bir şey ee, ama bence mükemmel oturmuş dizinin altına. Bu Akdeniz Akdeniz'i, Mediterran'ı, Il Postino'yu seyredenler varsa, sevenler varsa o tarz filmleri, e, onların müzikleri tarzında müzikler var. E, köyden ayrılırken bile altına öyle bir müzik konması çok ters köşe olmuş ve enteresan bir duygu çıkartmış ortaya bir. İki, aslında Kasımpaşa ya da işte Mahalle Delikanlısı, Mahalle Abileri gibi diziler, yani o tarz dizilerde bizde oynatılan kadrolar genelde bellidir. Yani yaklaşık hangi isimleri görebileceğini ya da tipleri görebileceğini bilirsin. Ee, burada hiç oraya olmayacak belki de tipler var. Ee, bu tiplerin orada olması da başka bir ters köşe olmuş. Bu insanlara çok böyle enteresan gelebilir. Böyle şeyler var, farklı şeyler var filmin içinde.
Ben Bir şey eklemek istiyorum.
Evet.
Ee, yani evet samimiyet var, hikaye çok güzel falan ama yani bir İtalyan uyarlaması olduğu için bence galiba e, ağır ağır işleyen bir hikaye değil. Yani e, o kadar hızlı ki olaylar.
Dinamik.
Yani sürekli bir olay var e, ki e, orijinalinde çok daha hızlı.
Evet.
Biz bunu daha sindire sindire yavaş yavaş ama ona rağmen e, Türkiye'deki dizilere bakıldığında biz çok hızlı olaylarımız işliyor.
Aa, yavaşlattınız.
Yani
Biz bile böyle ambale oluyoruz.
Evet ama biraz dinamizm lazım. Uzun uzun bakışmalardan çok sıkıldık.
E, müzik altıyla böyle öyle
Hiç öyle bir şey yok Allah'tan.
Yani
Bu
evet, evet.
gerçekten o uzun bakışmalar, o şeyler, yani o süreden
projede, bu projede öyle bir şey yok.
Altan Hoca da sıkılıyor onlardan.
yeme işleri gerçekten sıkıcı halde.
Allah'tan yönetmenimiz.
Ama
Neye baktın Sarp'ım söyle.
Sana bakıyorum, çok güzel sunuyorsun.
Oo, oo, teşekkür ederim.
Ay maşallah.
Kerem bir şey...
Ya
<laughs>
Gurur duyuyor.
Dur dur.
Ama
Kerem kırk yılda bir bir şey söyleyecek. Söyle Kerem, pardon.
yani sonuçta e- eminim bizde de klişeler var. Yani sonuçta her şeyde artık klişe var ama burada biraz yani oyuncuların aynı zamanda ve yönetmenimizin e, hikayeyi ve karakteri nasıl yorumladığımız farkındalığı yaratan şey.
Evet.
O yüzden aynen.
Evet, güzel. Doğru. Bu hikayeyi herkes bambaşka yorumlar.
Aynen.
Doğru söylüyorsun. Beklemediğimiz bir performans Kerem'den.
<laughs> Zirvede bitirdi. Cümle bitti.
Demek ki biz sorunca değil, o isteyince konuşunca bir şey çıkıyor yani.
Evet.
Biz sorunca olmuyor yani.
ya evet aynen.
Bir dahaki sefere o sunsun. Belki öyle olabilir yani.
Gerçekten abi ben sormayacağım bundan sonra sana. Sen kendi içinden bir şey gelince vallahi öyle yap.
Aynen ben
Var ya. Burası bir daha da göremeyiz ya. Şuradan bir fotoğraf. Muzaffer abi. O nasıl Muzaffer abi demekti ya?
İki çay.
Muzaffer abiyi bulursanız abi. Muzaffer abi. Abi şuraya gelirsen şuradan bizi şöyle bir çek. Bir daha yani bunu şeye koyayım ya, Instagram'a baksana fotoğrafa. Bir de bunlarla çektireyim.
Sen de bunları kasıyorsan abi artık yani.
Bunlar dizimizi tutar, ünlü olur. Tanımazlar da bir daha gelmezler programa. Çektirelim yani.
Deya.
Bir şey. <laughs>
Deya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.